YouTube'a ilk attığımız video olacak bu diyeceğiz. YouTube'a başlamaya karar verdik. Bunun için bir video çekiyoruz. Yani bunları diyelim. Ondan sonra konuşmamızı yapalım. Ne yapabiliriz?
Hi guys bro.
Hi guys, merhaba arkadaşlar.
Ben İlhan Taş.
Ben Kemal Akkan.
24 yaşındayım ve YouTube'a başlama kararı almış bulunmaktayız. Kemal.
Aynı şekilde 19 yaşındayım ben. YouTube'a beraber başlama kararı aldık. Bundan sonra YouTube'a videolar çekmeye karar verdik. Bugünkü videomuzda üçü olacağız. Balıkçı teknesinden beraber denize açılıp
Balıkçıların bir gün boyunca neler yaptığını onlarla beraber biz de yaşayacağız. İliklerine kadar balıklar yakalayacağız. Bir günümüz denize geçecek.
yöremizin favori mesleklerinden balıkçılık, babamın dahi yapmış olduğu balıkçılık mesleğini merak ettik. Araştırmaya karar verdik. Yani evimize balıklar nasıl tutuluyor, getiriliyor, nasıl temizleniyor, nasıl bir işçilik yapılıyor, bunları araştırdık. 15 günlük bir araştırma sonucu video haline getirdik bunu. Balıkçının hayatını araştırdık, balıkçının hayatını öğrenmek istedik. Bunu daha yakından görmek için şu anda Trabzon'dan yola çıktık. Ordu'nun Ünye ilçesinde balıkçı barınağına gitmekteyiz şu anda. Yoldayız. Çünkü balıkçı teknelerimiz orada avlanıyorlar. O yüzden oraya gidip bu videoyu çekme kararı aldık.
And ooh yeah, got my heart out and it's covered in gold. Like moonlight over Hollywood, and it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old. Down in Cali, driving round with my baby. Top drops and raindrops, motion got me all faded. My heart got me going all crazy.
Arkadaşlar balıkçı barınağına gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar şu anda bu tarafta gördüğünüz balıkçı teknelerimizle beraber açılacağız denize. O zaman size balıkçı teknelerini gösterelim. Gördüğünüz üzere burada duran balıkçı teknelerimizle beraber sabah denize saat 6 civarı açılmakta olacağız.
Kanki!
Arkadaşlar şimdi halatları yığıyoruz. Halatları buraya yığdıktan sonra birazdan ağımıza geçeceğiz.
Like a different groove. You told me no just to get her away. Take your eyes off the screens that were meant to ruin. You didn't lie for the road I'm on. You broke it down just to get her away. All we ever saw was busted out from the lines, and we were lost like an early morning secret. I thought that I'd remember it all I ever saw now. Terrorized through the lines, and we were gone like an early morning secret. I thought that I'd remember it inside. It's happening right here.
İleri. Evet arkadaşlar. Halatları salıyoruz. Çünkü halatları salarsak balıkları tekrardan tutabileceğiz. Ola!
Tellerimizi de saldık. Tellerimizi de saldık. Artık bu saldığımız tellerin peşindeki ağı 1,5 saat çekeceğiz çünkü 10 dakika 20 dakika çekersek bu ağda hiçbir şey kalmaz. 1,5-2 saat süreyle çektiğimiz zaman ağda gördüğünüz üzere aynen bu şekilde balıklar kalıyor. O zaman hadi balıklara geçelim. Şu an balık seçmekle meşgulüz. Balıkları seçtikten sonra
Hadi balıkları bir güzelce çek ya.
ama videonun seçtiniz ya.
Evet. Gayet göründüğü gibi balıklarımız burada. Manzaramız gayet harika, hoş. Evet, bir diğer teknemiz orada avlanmak için yola devam ediyor. Bir teknemiz burada. Karaya uzak bir mesafedeyiz.
Biraz önce balığımızı güverteye dökmüştük. Şimdi balığımızı seçmeye başlayalı bir 15-20 dakika oldu. Şu anda balığın sonuna doğru yaklaştık. Balığı seçtikten sonra kayığın tekrardan güvertesine bu balığı işleyeceğiz. Kasaya dolduracağız. Şu gördüğünüz iri balığı, şu gördüğünüz yani normal balığın üstüne ekleyeceğiz. Ve kasaları tamamladıktan sonra kasalara buz doldurup buzhaneye tekrardan buzla muhafaza etmesi için yerleştireceğiz balıkları. Şimdi balığı buraya getirdik.
Evet arkadaşlar, mevcut mezgidimiz. Bunu buzhaneye koyup buzhanede rengi mengi solmasın diye, canlı kalsın diye bunun üstüne buz koyuyoruz. Ve akşama kadar böyle muhafaza ediyoruz balığı.
Videomuzun sonuna geldik. Bizim için güzel bir macera oldu denizde. Balıkçılarla beraber 2 gün geçirdik. Keyifli bir videoydu. Eğlenceliydi.
Aynı zamanda zordu.
Evet, aynı zamanda zordu. Gerçekten
zor ve maceralı bir gün geçirdik.
Biraz uğraş gerektiren bir meslekmiş, onu öğrendik. Gerçekten çok emek istiyor. Balıkların nasıl yakalandığı, nasıl eve evimize geldiği, nelerden geçtiğini görmüş olduk.
Videoyu beğeneceğinizi düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, sizlere daha iyi bir video çıkartmak için, daha iyi bir işçilik, daha iyi bir video deneyimi, bunları size daha kaliteli bir şekilde sunmak için 15 günlük bir süreçten geçtik. 15 gün içinde edindiğimiz tecrübeler, deneyimler size bu videoyu daha iyi anlatmamıza sebep oldu. YouTube'a ilk defa video çekiyoruz. İlk defa video çektiğimiz için tabii ki acemiliklerimiz de oldu.
Olacaktır. Yani <laughs> mazur görün.
Olacaktır zaten. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanaldaki videolardan haberdar olmak için ve kanalda bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak her attığımız videonun haberdar olabilirsiniz.
Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram adreslerimizi ve Twitter adresimizi yazacağız. Takip edebilirsiniz oradan.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.